9 ile çarpmanın kolay yolu nedir? Şimdi öncelikle 9 çarpı 1'i bildiğimizi farz ediyoruz. Çok kolay o çünkü. Nedir 9 çarpı 1? 9. Peki 9 çarpı 10'u da bileceğiz. Bu da kolay bir şey. Yanına bir tane 0 ekliyoruz. 9 çarpı 10 90 ediyor. Şimdi bunun dışındakileri nasıl yapabiliriz? Mesela sıralamayla gitmeyelim. Karışık örnekler yapalım. 9 çarpı 7. Şöyle yapacağız. 9 ile çarpılan sayıyı bir eksilteceğiz. 6. 6'ya ne eklersem 9 olur. 6'ya 3 eklersem 9 olur. Demek ki sonuç 63'müş. Başka bir tane yapayım aynı mantıkta. Mesela 9 çarpı ne olsun? 9 çarpı 4. Hangi sayıyla çarpıyorum? 4 ile. 9'u. Bir eksilteceğim 3. 3'e kaç eklersem 9 olur? 6 eklersem 9 olur. 9'u 3 ile çarpıyorum. 2. 1 eksilttim çünkü. 2'ye kaç eklersem 9 olur? 7. 27. 9 ile 2'yi çarpıyorum. 2'den 1 eksilteceğim 1. 1'e kaç eklersem 9 olur? 8. Şimdi mesela bunları tamamladık. Özellikle karışık yapıyorum. Mesela 9 çarpı 9. 9'u 9 ile çarpıyorum. 1 eksilteceğim. 8. 8'e kaç eklersem 9 olur? 1. 9 çarpı 8. 9'u neyle çarpıyorum? 8. 1 eksilteceğim. 7. 7'ye kaç eklersem 9 olur? 2. Bu da bitti. Mesela buraya gelelim. 9'u 6 ile çarpayım. 6, bir eksilteceğim ne? 5. 5'e kaç eklersem 9 olur? 4. 9'u 5 ile çarpıyorum. 5'ten 1 eksilteceğim 4. 4'e kaç eklersem 9 olur? 5. 45 oldu bu da. Eksik bıraktığımız bir şey var mı? Evet, bu. Ne yapacağız? Özetle çarptığımız, 9'da çarptığımız sayıyı bulacağız. Burada 2. 2'den 1 çıkaracağız. Ne oluyor? 1. 1'e hangi sayıyı eklersek 9 oluyor diyeceğiz. O sayıyı da bulacağız ve sonuç çıkacak. Bu örnekte 18.